İslam coğrafyasının kanayan yarası, kadın ve çocukların ölüm tarlası, yetim, öksüz ve evsizlerin yuvası, boynu bükük, sahipsiz ülke Filistin. Ezan sesleri yükselirken minarelerden, şafak söküyordu Gazze'de yine kan kırmızısı.
Ezan sesleri yükselirken minarelerden, şafak söküyordu Gazze'de yine kan kırmızısı.
Yağıyordu gökyüzünden bombalar, katlediliyordu masumlar ve çocukların günahsızı.
Yağıyordu gökyüzünden bombalar, katlediliyordu masumlar ve çocukların günahsızı.
Şahit olunca bu vahşi ve büyük zulme, utanıyordu güneş, perde çekiyordu gözlerine.
Şahit olunca bu vahşi ve büyük zulme, utanıyordu güneş, perde çekiyordu gözlerine.
Fosfor bombaları kusarken yine ölümü çaresizce izliyor, çaresizce izliyor, feryat ediyor, ağlıyordu bulutlar.
Fosfor bombaları kusarken yine ölümü çaresizce izliyor, çaresizce izliyor, feryat ediyor, ağlıyordu bulutlar.
Devam ediyor İsrail'in işgali.
Devam ediyor İsrail'in işgali.
İzliyor Batı, sabrediyor Filistin, bitecek bu zulüm diye.
İzliyor Batı, sabrediyor Filistin, bitecek bu zulüm diye.
Sığınıyor Allah'a, kaybetmiyor ümidini ve, ve özlemle bekliyor, özlemle bekliyor yeni Selahaddin'ini.
Sığınıyor Allah'a, kaybetmiyor ümidini ve, ve özlemle bekliyor, özlemle bekliyor yeni Selahaddin'i.